Uzak Şehir'in yeni bölümüyle birlikte dizide kartlar yeniden dağıtılıyor. Bu hafta öyle gelişmeler yaşanacak ki karakterlerin kaderi adeta sil baştan yazılacak. Hazırsanız detaylara iniyoruz. Öncelikle Fikriye'nin ölüm haberi konakta adeta bir deprem etkisi yarattı. Alya, yıllar sonra kavuştuğu annesini doyasıya yaşayamadan kaybetti. Bu kayıp onu hem duygusal hem de psikolojik anlamda darmadağın etti. Alya'nın gözyaşları yüreğimizi dağladı. Ama en büyük destek yine Cihan'dan geldi. Cihan, Alya'nın acısını yüreğinde hissetti ve artık duygularını daha fazla saklayamayacak. Evet, Cihan sonunda Alya'ya olan aşkını itiraf edecek. Ama bu aşk itirafı Mine ve bebek meselesi yüzünden gölgelenebilir. Alya bu durumu öğrendiğinde kalbi kırılacak, Cihan'a karşı mesafe koyacak. Ancak şunu unutmayalım, Cihan vazgeçmeyecek. Alya'nın kalbini kazanmak için her şeyi yapacak. Alya da içten içe Cihan'a aşık olduğunu artık kabullenmeye başlıyor. Gelelim asıl bombaya. Fikriye'nin ölümü gerçekten doğal mıydı? Yoksa bu işin arkasında çok daha karanlık sırlar mı var? Şüpheler hızla Sadakat'in üzerinde yoğunlaşıyor. Konağın içindeki en büyük entrika kaynaklarından biri olan Sadakat, Fikriye ile yıllardır süren husumetiyle dikkat çekiyor. Ancak cinayet gibi ağır bir suçun faili olması dizide büyük bir kırılma yaratır. Sadakat'in sorguya çekilmesi konağın dengesini alt üst edecek. Ama Sadakat'in yalnız olmadığını da unutmamak gerek. Belki de onun da içinde olduğu daha büyük bir ittifak var. Ve Halis, Fikriye ile geçmişte yaşanmış, hala açığa çıkmayan karanlık bir hesaplaşma mı var? Belki de Fikriye, Halis'in saklamaya çalıştığı büyük bir sırrı öğrenmişti. Bu yüzden susturulması gerekti. Halis'in geçmişi, Albora ailesiyle olan savaşı ve gizemli bağları derinleştikçe izleyici olarak adeta diken üstünde oturacağız. İşte burada en sarsıcı ihtimal devreye giriyor. Ya Fikriye'nin ölümü bir intihar değilse ya da tam tersi. Fikriye kendi canına kıyarak bir mesaj mı verdi ya da birini korumak için kendini feda etti? Her senaryo dizinin dramatik yapısını derinleştiriyor. Üstelik Alya'nın elinde olan ve annesini yüzleşmeye zorlayan o gizemli fotoğraf olayların merkezinde yer alacak. Bu fotoğraf Fikriye'nin sakladığı büyük bir sırrı mı ortaya çıkarıyor? Belki de bu sır onun sonunu getirdi. Dahası da var. Alya'nın farkında olmadan annesinin ölümüne sebep olmuş olabileceği düşüncesi onu büyük bir vicdan azabına sürükleyecek. Bu psikolojik çöküş onun karakter gelişimini en çarpıcı şekilde etkileyecek. Cihan ise bir yandan Alya'ya destek olmaya, diğer yandan Albora ailesinin sırlarını korumaya çalışacak. Bu ikilem Cihan'ın hangi yolu seçeceğini sorgulatacak. Adalet mi, aile mi? Ve sezon finali yaklaşıyor.
Alya ve Cihan arasında ilk öpücük sahnesi sezonun finalinde bizi bekliyor. Bu romantik gelişme izleyiciyi bir nebze olsun umutlandıracak. Ama bir yandan da Fikriye'nin ölümüyle ilgili çözülemeyen sırlar sezon finalini büyük bir sürprizle taçlandırabilir. Belki de Fikriye ölmedi, belki de her şey bir kurmacadan ibaret. Ölümünü sahte bir senaryoyla kurgulayıp intikam almak için geri dönecek. Uzak Şehir dizisinde fırtına dinmeyecek. Her sahnesiyle, her karakteriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam edecek. Bu analizimizin sonuna geldik. Eğer sen de Mine diziden gitsin diyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Düşüncelerini yorumlarda paylaş ve abone olmayı unutma. Çünkü yeni bölümler için yepyeni analizlerle çok yakında tekrar karşında olacağız.